Bir de işsizliğe bakalım. Türkiye İşverenler Sendikaları Konfederasyonu, O E C D ve Türkiye İstatistik Kurumu raporlarını derleyerek Türkiye'de işsizlik raporu oluşturdu. Rapora göre altı milyon genç işsiz, üstelik bunlardan dört milyon yedi yüz bini de son bir ay içerisinde iş başvurusunda bulunmamış.
Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu Türkiye'de işsizlikle ilgili çok çarpıcı bir rapor yayınladı. O E C D ve TÜİK verileri temel alınarak hazırlanan raporda altı milyon gencin işsiz olduğu ortaya çıktı. Araştırmaya göre bu rakam Türkiye'yi O E C D ülkeler arasında işsiz yoğunluğu bakımından birinci sıraya yerleştiriyor. Türkiye'yi Yunanistan ve İspanya takip ediyor. Araştırmalar Türkiye'deki genç kadınların da işsiz olduğunu ortaya koyuyor. yüzde kırk beş işsizlikle Türkiye bu alanda da birinci sırada. Araştırmalar çok çarpıcı bir gerçeği de ortaya çıkardı. Buna göre Türkiye'de dört milyondan fazla genç iş aramıyor ya da aramaktan vazgeçmiş.
Bu arada düne damga vuran açıklamalar